Evet arkadaşlar, şimdi bize <clears throat> bazı birimleri vermiş. Bu birimleri çevirmemizi istiyor. Öncelikle şu sağ taraftan başlayalım. Bakın önce çevirmeleri yapınca hemen şunu yazalım. Birimlerimiz neydi? Kamile, halam, damda, Mehmet, dayım, camda, merhaba, merhaba. Şimdi bunu yazdıktan sonra artık birimleri çevirmeniz gayet kolay. Neydi? Buradan indiğimiz zaman hep onar onar çarparak gidiyorduk değil mi? Onar onar çarpa çarpa gidecektik. Şuraya doğru geleceğiz. Çarpı 10, çarpı 10, çarpı 10 diye gidecektik. Peki yukarı çıkarken nasıl gidecektik? Bölme diye gidecektik. Hepsine teker teker böle böle gidecektik arkadaşlar. Şuradan bölecektik. Şuradan da hep neye bölmemiz lazımdı? 10'a bölmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi bunu yazdıktan sonra bize verilen soruları bir cevaplayalım. Diyor ki 12 kilometre kaç metredir diyor. Şimdi kilometreden metreye ineceğim. 1, 2, 3. 3 tane 10 ile 10'u çarpacağım 100. Bir daha 10 ile çarpacağım ne yapacak? 1000. Demek ki ben buraya neyi çevirmem lazım? Metreye çevirmek için 1000 ile çarpmam lazım. O zaman 12 ile 1000'i çarparsam ne olacak? 12.000. Demek ki benim birimim 12.000 metre yapmak zorunda. <clears throat> C şıkkına baktığımızda C şıkkında ne var? 120 metreyi santimetreye çevirmemizi istiyor. Şimdi metreden santimetreye inmem için metre burada bir 10 ile çarpacağım, bir daha 10 ile çarpacağım. Bakın bir adım iki adım. Yani 120 çarpı 100 yapmam gerekiyor. Değil mi? 10 çarpı 10'dan 100 yapacak. Bunu yazarken nasıl yazıyorduk? 12'yi yazıyorduk. Sonra kaç tane sıfır varsa ekliyorduk. 1, 2, 3. Çarpmada ekliyoruz. Bölmede siliyorduk. 1, 2, 3. O zaman ne yapacak burası? 12.000 santimetre yapmak zorunda. Şimdi B şıkkına bakalım. B şıkkı ne diyor? 120 milimetreyi metreye çevir diyor. Bakın 120 milimetreyi metreye çevirmemizi istiyor. Şimdi ben 120 milimetreyi bakın milimetre en altta, metreye gelmem için 10'a böleceğim. Sonra bir daha 10'a böleceğim. Sonra bir daha 10'a böleceğim. Yani toplamda 10 çarpı 10 100 çarpı 10 daha 1000. O zaman ben 120'yi ne yapmam lazım? 1000'e bölmem lazım. Şimdi 1000'e böldükten sonra bakın bu 0 bu 0'ı ne yaptı? 7. Elimde ne kaldı? 12 bölü 100. Peki ben 12 bölü 100'ü nasıl yazıyordum? Şu şekilde değil mi? %12'yi nasıl yazardık? 12'yi yazdım. Kaç adım geleceğim? 2 tane 0 varsa 2 adım. 1, 2 adım geleceğim. Virgülümü koydum. Boşluk kaldı 0. O zaman buraya 0,12 yazmam gerekiyor arkadaşlar. 10 çarpı 10 100. Bir daha böldüm. 1000. 120'yi 1000'e böldüm arkadaşlar.
12 bölü 100 geldi. Bu da 0,12'ye eşittir diyeceğiz. Şimdi 1,6 metreyi santimetreye çevirelim diyor. Bakın 1,6 metreyi. Metre burada, santimetre burada. 10 100 ile çarpacağım o zaman. Şu 1,6 1 tam 10'da 6 yani 16 bölü 10 yazacağız. Çarpı kaçla çarpmamı istiyor benim? Metreden santimetreye gelince 10 yüzde. Yüzde çarpalım. Şimdi bakın bölme var değil mi burada? Şu sıfırla bu sıfır birbirini götürür. Neden? Yukarıdaki ile aşağıdaki yani pay ve paydadaki sıfırlar birbirini yiyordu. O zaman 16 ile de 10'u çarparsak ne olacak burası? 160 yapacak. Yani 160 santimetreye eşit olacak. E şıkkına bakalım. 1200 santimetreyi metreye çevirmemi istiyor. 1200 santimetre. Santimetreden yukarıya çıkacağım. Bir 10 çıktım, bir 10 çıkacağım. Demek ki burayı kaça bölmem lazım? 100'e bölmem lazım. O zaman 1200'ü 100'e bölersem bir 0 bir 0 gitti. Bir 0 bir 0 gitti. Elimde ne kaldı? 12. O zaman 12 metreye eşittir diyebileceğim. F'de ne diyor? 1600 metreyi kilometreye çevir diyor. Metreden kilometreye 1, 2, 3. Yani ne yapmam lazım? 3 tane 10 gitmem lazım. 10 çarpı 10 100. 10 çarparsam 1000. Demek ki burayı 1000'e bölmem lazım. O zaman 16.000'i 1000'e bölersem bir 0 gitti, 0 gitti, 0 gitti. Elimde ne kaldı? 16. Demek ki 16 kilometreye eşittir diyebileceğiz. 10 metreyi santimetreye çevir diyor. O zaman 10 artık 1 metre neydi? 100 santimetreydi. Artık ezberledik. Metreden santimetreye gittik. O zaman 10 çarpı 100 eşittir 1, 2, 3 tane 0 koymam lazım. O zaman burası 1000 santimetre. Bakın 1000 santimetre yapmak zorunda. Ne diyor? 11 metreyi desimetreye çevir diyor. Nerede? Metrem burada, desimetrem nerede? Burada. 10 inmem lazım. O zaman 11 çarpı 10 yaparsam buradan ne gelecek? 110 gelecek. Yani 110 desimetre eşit olacak. 77 desimetreyi santimetreye çevir diyor. Desimetre burada, santimetre nerede? Burada. O zaman desimetreden santimetreye inmem için, aşağı inmem için çarpacağım. 77 ile 10'u çarparsam ne olacak? 770. O zaman 77 desimetre 770 santimetre eşittir diyebileceğim. İ şıkkına bakacak olursak 640 milimetreyi santimetreye çevir diyor. Hemen ne yapmam lazım? Yukarıya geleceğim. Bakın milimetreden santimetre bir adım var. Yani burayı 10'a bölmem lazım. 640'ı 10'a bölersek sıfırlar gitti. Elimde ne kalacak benim burada? 64 kalması gerekiyor diyeceğiz arkadaşlar. Bakın Gayet kolay. Tekerleme yazdıktan sonra aşağı iniyorsanız onar onar çarpıyorsunuz. Yukarıya doğru gidiyorsanız onar onar bölmek zorundasınız diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir alttaki soruda bana diyor ki birimleri diyor büyükten küçüğe, hani büyükse büyük yap, küçükse küçük yap, eşitse eşitle diyor. Hani boşlukları o şekilde doldur. Çevirme yapma diyor. Ben bunlar şimdi 1'den 9'a 12'ye kadar olan örneklere bakacağım. Hangileri büyükse büyüktür, küçüktür veya eşittir işaretlerini kullanacağım. Büyüktür, küçüktür, bir de eşittir işaretleriyle doldurmamı istiyor. Bakın 3 santimetre 2,5 milimetre. Bakın santimetre nerede? Yukarıda. Milimetre nerede? Aşağıda. Santimetre milimetreden daha mı büyük? Evet, daha büyük. Neden? Çünkü ben 3 santimetreyi, değil mi? 3 santimetreyi pardon. 3 santimetreyi milimetreye çevirirsem ne olur? 3 çarpı 10 yazmam lazım. Yani 30 milimetre olacak. Burada ne var? 2,5 milimetre. Demek ki 3 santimetre daha da büyükmüş diyeceğim. Neden? Buradan 3 çarpı, bakın 3 çarpı 3 çarpı 10 yazarsam burası ne olacak? 30. Demek ki burası aslında 30 milimetreymiş. 30 milimetre 2,5 milimetreden daha da büyüktür diyeceğiz. Şimdi 55 santimetre var. 3,6 metre var. Şimdi metre nerede? Yukarıda. Metre santimetreden ne? Daha da büyük. Şimdi 55 santimetre 3,6 metre. Şimdi bu 3,6 metre benim için ne yapıyor arkadaşlar? Ben bunu 100 ile çarparsam 360 santimetre yapar. O zaman 360 santimetre 55 santimetreden daha da büyüktür diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi 8 milimetre 80 santimetre. Bakın 8 milimetre 80 santimetre. Ben santimetreden milimetreye gittiğim zaman ne yapıyorum arkadaşlar? 10'a bölüyorum. O zaman ben 80'i 10'a bölersem, ben burayı 10'a bölersem ne olur? Burası, şurası 8 milimetre yapar. Değil mi? Burası aynı zamanda 8 milimetreye eşittir diyecek miyiz? Değil mi? 80'i ben eğer 80 santimetreyi pardon şuradan 10'la çarparsak 80'i ben 10'la çarparsam ne olur? 800 olur. O yüzden arkadaşlar burası ne olacak? Daha da büyük olacak. Demek ki 80 santimetre daha da büyükmüş diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi 600 ne diyor burada? 6 metreyi 60 santimetreye çevir diyor. 6 metreyi 60 santimetre hangisi daha büyük? Ya 6 metre ne yapıyor? 600 santimetre yapar burası. 6 çarpı 100'den 600 santimetre yapar. Neden? Çünkü 1 milimetre kaça eşit? 1 metre 100 santimetre eşit. O zaman burası ne yapmak zorunda? Burası 600 santimetre yapmak zorunda. 600 santimetre 60 santimetreden daha da büyüktür diyeceğiz. Gelelim 4'e bakalım, 5'e bakalım. 5'te ne diyor? 0,44 kilometre 44 desimetreden daha mı büyüktür diyor. Bakın Şimdi ben 44 kilometreyi ben desimetreye çevirirsem arkadaşlar, kilometreden desimetreye indiğim zaman 10, 10, 10, 10 ile çarpım. Yani 4 tane 10 ile çarpacağım. 10 bin ile çarparsam, 10 bin ile ben burayı çarparsam ne olur arkadaşlar? Bakın şöyle ok çıkartalım. Ok çıkartalım. 44 bölü 100 değil mi? Çarpı kaç yapacağım? 1, 2, 3, 4. Ben burayı 4 tane sıfırla yaparsam, değil mi? Bir sıfır bunu götürür, bir sıfır bunu götürür. Burası ne oldu? 100 çarpı 440, 4400 yaptı. Şimdi 4400 desimetre 44 desimetreden ne olacak arkadaşlar? Daha da büyük olmak zorunda. 9 kilometre 900 santim demiş. Arkadaşlar 9 kilometreyi santimetreye çevirirsek, kilometreden santimetreye gelirsek ne olur? 10, 10 daha 100, 1000, 10 bin, 100 binle çarpmam lazım. Yani 9 kilometre 900 bin santimetre yapıyor. 900 bin santimetre 900'den ne olacak? Daha da büyük olmak zorunda. Bakın 9 kilometre 900 santimetreden daha da büyüktür. 4 santimetre 40 milimetre demiş. Bakın 4 santimetre. 4 santimetre burası. Kilometre, milimetreye çevirmek için ne yapmak lazım? 10 ile çarpmak lazım. O zaman ben şu 4'ü 4 çarpı 10 diye yazarsam burası ne olacak? 40 milimetre yapacak. Demek ki bunlar birbirine neymiş? Eşitmiş diyeceğim arkadaşlar. Demek ki 4 santimetre eşittir 40 milimetre diyeceğiz. Peki 3,8 kilometre 380 metre demiş. Kilometreden metreye inersem 10, 100, 1000. 1000 ile çarpmam lazım. O zaman gelin bakın 38 bölü 10'u 38 bölü 10'u ben 1000 ile çarpayım. 1000 ile çarptım. Bu sıfırlar bunu götürdü. Ne? Bu sıfırı bunu götürdü. O zaman elimde ne kaldı burada? 38 ile 100'ü çarparsam 3800 olacak değil mi? 3800 metre yapması gerekiyor. 3800 metre de buradan daha da büyüktür diyeceğiz. 380 metreden büyüktür diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi 6 metre var. 60 milimetre. Ya 6 metre ne yapıyor arkadaşlar? Bir kere 6 metre 600 santimetre yapıyor. Santimetre de zaten milimetreden büyük olduğu için hiç işlem yapmanıza bile gerek yok. 20 metre 300 santimetre. 20 metre kaç santimetre yapıyor arkadaşlar? 20 ile 100'ü çarparsanız ne yapıyor? 20 bin santimetre yapıyor. 20 bin santimetre 300 santimetreden daha da büyük diyeceğiz arkadaşlar. 12'ye bakalım. 9 metre 90 santim. 9 metre ne yapıyor? 900 santimetre yapar. 900 santimetre 90 santimetreden daha da büyüktür diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi 7,6 diyor ki 7,6 desimetre 380 santimetreden Büyük mü küçük mü ona bakalım. Bakın desimetre burada, santimetre burada. Şimdi ben ne yapacağım? 7,6 desimetre. Şimdi 7,6 desimetre ne yapar? 76 bölü 10 yazarsam çarpı neyle çarpmam lazım santimetreye geçmek için? 10'la. 10'la çarparsam bu sıfırlar birbirine götürür. Ne olur burası? 76 olur. O zaman burası 76 santim 380 santimden küçüktür diyeceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim bu sol tarafa. Sol tarafta ne diyor? Diyor ki 1848 santimetreye vermiş diğer örneklerle beraber. Yani bunları hem metreye çevir hem ondan sonra santimetreye çevir diyor. Biz bu tür soruları nasıl yapacağız arkadaşlar? Yine bizim tekerlememizden yararlanacağız. Bu bir. İkincisi metreye, santimetreye, metreye çevirirken ne yapacağız? Böleceğiz. Yukarıya doğru gidiyorsak böleceğiz. Aşağı doğru geliyorsak çarpacağız. Peki kalanlar ne olacak? Kalanlar o zaman benim için santimetre olarak kalacak veya metre olarak kalacak veya desimetre olarak kalacak. Bakın 1848 santimetre diyor. Ben bu 1848'i kaça bölmem lazım? Santimetreden metreye çevirince 100'e bölmem lazım değil mi? 100'e bölmem lazım. Şimdi 100'e bölersem kaç tane var? Bir tane yaparsam ne olur? Bir tanesi varsa 100 yapacak burası. İndirirsem 848 yapar. 8 tane daha var. Değil mi? 8 tane daha var. 800 yaptı burası. Elimde ne kaldı burada arkadaşlar? 48 kaldı. Demek ki 48 kaldığına göre o zaman ben buraya ne yazacağım? Demek ki 18 metre 48 santimetre olarak yazacağım. Kalanı her zaman bizden istenen sonuncu birime yazmamız gerekiyor diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi 1527 metre kaç kilometre kaç metreye eşit? Hemen kaça bölmeniz lazım? Yine 1527'yi ben 1000'e bölersem bir tane var. Bir tane kaldı. Kalanım kaç? 527. Demek ki 1 kilometreye eşit 527 metreye eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi 915 santimetreyi metreye çevirelim. Hemen 915'i kaça bölmeniz lazım? 100. Bölelim. 915'i 100'e bölersem 915 100'e bölersem 9 tane var. Buradan 900 kaldı ne? 15. O zaman 9 metre 15 santimetredir diyebileceğim. Aynı şekilde burayı yapalım. Bakın 1979 metre. Hemen neye bölmeniz lazım? 1000'e bölmeniz lazım. 1000'e bölersem ne olur? İçinde bir tane var. Artık bunları siz yapın. Hatta bunu da ben yapayım. Sonra size bırakayım. 1000'e bölersem 1, bir tane var. Buradan 979 kaldı. O zaman 1 metre 979, 1 kilometre 979 metre olacak. 478 santimetre önce metreye çevir diyor. Metreye çevirirsem ne olur? 4 metre var değil mi bunun içinde? 4 tane metre 400 yapar. Kalanım kaç oluyor? 78 olmak zorunda diyeceğiz. Peki 600, 6677 Milimetre ne diyor? Milimetre olacak burası. Burayı ne yapalım? Santimetre olacak. Burayı yanlış yazmışız. Santimetre. Şimdi kaç tane var? Hemen ne yapmam lazım? 100'e bölmem lazım. 100'e bölersem 6677'ye 100'e bölersem kaç tane var burada arkadaşlar? 66 tane var. Değil mi? 66 var. 66 tanesi 6600 yapar. Çıkartsam normalde bir tane bakmam lazım da yerim olmadığı için direktmen yazdım. Kaç kalıyor? 7, 7, 0, 0. Demek ki 66 metre 77 santimetre olmak zorundadır diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi 7645 milimetre önce santimetreye çevir diyor. Şimdi santimetreye çevirmek için bakıyorum. Milimetreyi santimetreye çevirmek için ne yapmam lazım? Bölmem lazım. Kaça böleceğim? 10'a bölmem gerekiyor. O zaman 7645'i 10'a böleceğim. 10'a böldükten sonra kaç tane var? Bakıyorum arkadaşlar. Burada 7 tanesi 70 yapar. İndirdim 6, 4. 64'ün içinde 6 tane var. 60. Buradan ne kalacak? 4. Sonra 5'i indirdim 45. Bunun içinde ne var? 4 tane var. Doğru mu? 4 tanesi ne yapıyor? 40 yapıyor. Benim kalanım kaç kalacak? 5. Demek ki 764 santimetre yapacağım ben burayı, değil mi? 764 santimetre. Kalanım kaç? 764 artı kalanım 5 milimetre olacak. 3579. Hemen kaça böleceğiz yine? 10'a böleceğiz. 3579'u 10'a böleceğiz. Kaç tane var buradan? 35 tanesi olsa 350 yapar. Buradan 7 indirdik 79. 7 tane var arkadaşlar buradan. 70. Kalanım kaç yaptı? 9. Demek ki 357 milimetre, 357 santimetre 9 milimetreye eşittir diyeceğiz. Şimdi 360 santimetreyi metreye çevir diyor. O. Devam. Kolay. 360 önce ne yapalım? 3 metreye eşit olsun. Neden? Çünkü 3 ile 100'ü çarparsam 300. Kalanım kaç olmak zorunda arkadaşlar? 60 olmak zorundadır diyeceğiz arkadaşlar. Hatta beraber yapalım bunu da. 360'ı ben 100'e bölersem 3 tane olacak 300. Kalanım kaç olacak? 63 metre 60 santimetre olacak. 286 milimetreyi santimetreye çevir diyor. Hemen çevirelim. Yine 286'yı kaça bölmem lazım? 10'a. 10'a bölersem 28 tane var. Ben direktmen yaptım. 280, 280 oldu. 6 kaldı. Demek ki 28 santimetre artı kaç olacak buradan? 6 metre olmak zorundadır diyeceğiz arkadaşlar.
303 santimetreyi metreye çevir diyor. Kolay. Daha yeni yaptığımız gibi 303'ü 100'e böleceğiz. Değil mi? 3 tane var. 300. Kalanım kaç? 3. Demek ki 3 metre 3 santimetredir diyeceğiz. 4979, 4972 metre kaç kilometre? 1000'e bölersek arkadaşlar burayı. 1000'e bölelim. Diğerlerini artık bölmeyeceğim. Direkt yapacağım. 4 tane var. 4000 kalıyor bize 972. Demek ki 4 kilometre 972 metre olmak zorunda. 2001 desimetreyi metreye çevir diyor. O. Şimdi desimetreyi yine ne yapmam lazım? 10'a böleceğim. Bölelim. 2001'i 10'a böldüm. Değil mi? Kaç tane var arkadaşlar? 20 tane olsa 200 tane yapar. 20'ye böldüm. 20 ile ne yaptı burası? 200 yaptı. 0, 0, 0. Kalan ne? 1. Demek ki 20 metre kaldı. 1 desimetre yaptı burası. Değil mi? 20 metre 1 desimetre yaptı diyeceğiz arkadaşlar. Metreyi kilometre 7070 ne diyor? Kilometre. Hemen 1000'e bölersem ne olur? 7 tane olacak içinde. Kalanım kaç? 70. Direkt ben yaptım. 314 desimetreyi metreye çevir diyor. 10'a böleceğim. 10'a böleyim. Kaç tane var? 30 tanesi, 31 tane var. 310 yapar burası. Kalan ne olacak? 4. 31 metre. Değil mi? 31 metre 4 desimetre yapmak zorundadır diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu örneklerimizi böyle bitirdikten sonra elimizde ne var arkadaşlar? Diğer örneğimiz bu sefer kilometreyi vermiş, metreyi vermiş, metre cinsinden istiyor. O zaman bakın benden hangi birimi istiyorsa arkadaşlar ben o birime çevirmem gerekiyor. Şimdi benden 4 kilometre artı 70 metre istiyor. Toplamının metre cinsinden değerini istiyor. Şimdi 4 kilometre, bakın kilometreyi metreye çevirince ne yapıyorduk? 1000'le çarpıyoruz. O zaman burası aslında 4 çarpı 1000'den, değil mi? 4 çarpı 1000'den burası ne? 4000 metre artı 70 metre daha ne yapıyor? Toplarsak 4070 metre yapar burası arkadaşlar. 4070 metre yapmak zorunda. Bakın hangi birimden istiyorsa birimleri ona çevirmem lazım. Ama gidip kilometre ile metreyi toplayamazsınız. Birimlerin eşit olması gerekiyor. B'ye bakalım. 8 kilometreyi yine metre cinsinden istiyor. 8 kilometre 8 çarpı 1000'den 8000 metre yapar. 8000 metre ile de 35'e toplarsam 8035 metre yapmak zorunda diyeceğiz. Şimdi C şıkkı 900 santimetreyi 12 desimetre ile toplamış, desimetre cinsinden istiyor. Bu sefer santimetreden desimetreye geçince ne yapacağım? Böleceğim. O zaman 900'ü bakın 900'ü arkadaşlar 900'ü kaça bölmem gerekiyor? 900'ü 10'a bölmem gerekiyor. 10'a bölersem kaç tane var? 90 tane var. Aslında burası kaçmış? 90 desimetreymiş. Artı 12 desimetre daha mı var burada? Toplam kaç yapıyor arkadaşlar burası? 102 desimetre yaptı. Demek ki burası kaçmış? 102 desimetre olmak zorundadır diyeceğiz. Aşağıya bakalım, 29 santimetre artı 29 milimetre eşittir. Ne yapmış? Milimetre cinsinden istiyor. Milimetre cinsinden isteyecek. Şimdi 29 santimetre. Şimdi santimetre milimetreye çevirince ne yapacağım? 10'la çarpmam gerekiyor bir adım aşağıda. O zaman 29 ile 10'u çarparsak ne yapacak? 290 artı 29 milimetre ile daha toplarsam ne geliyor? 319. O zaman hemen buraya 319 milimetre yapmam gerekiyor. E şıkkına bakalım. E şıkkı 200 metre artı 16 kilometre, kilometre cinsinden istiyor. Bakın o zaman ben 200 metreyi neye bölmem gerekiyor? 1000'e. Neden? 1 kilometre. 1 kilometre kaç yapıyordu? 1000 metre yapıyordu. O zaman ben metreden kilometreye geçmek için kaça bölmem lazım? 1000'e bölmem lazım. O zaman ben burayı bir 1000'e böleyim. 1000'e bölersem bu sıfır bunu götürdü. Bu sıfır bunu götürdü. Ne kaldı? 2 bölü 10. Yani 0,2. 0,2 ile benden 16'yı toplamamı istiyor. Bu da benim için ne demektir? Değil mi? Bu da benim için ne demektir? 16,2. Yani 16,2. 16 tam 10'da 2 kilometre yapacakmış arkadaşlar. F şıkkı ne diyor? 48 santimetreyi artı 50 milimetre topla, milimetre cinsinden yaz. Yazalım. Şimdi milimetre dediği için hemen aşağıya iniyoruz. Aşağı inmek demek çarpmak demekti. 48 ile 10'u çarparsak 480 artı 50 daha yaparsak 530.